Şimdi enginar ektiniz.
Evet.
Enginarın rengi değişmiş olan, griye başlamış olan e, yapraklarını söküyorsunuz.
Aynen. Bu yaprakları aynen bu şekilde alacağız.
Peki neden alıyorsunuz? Büyüsün diye mi?
Alacağız ki aynen büyüsün, gelişsin diye.
Ha, yaprakları yeşil olmalı.
Aynen. Bu şekilde sürekli kendini büyütecek.
Anladım. Onu yeni diktiniz herhalde, değil mi?
Aynen. Aynen.
Peki bu var. Ee, burada üç tane meyve var. Enginar var. Bu enginarları koparalım diyorsunuz.
Aynen.
Artık kartlaşıyor diyorsunuz. Ama bizim pazardan aldıklarımız e, daha çok tacı olanlar, yani daha büyük olanlar. Bunlar enginar kalbi olarak satılıyor. Bizim aldıklarımız mesela çay tabağı büyüklüğünde enginarlar oluyor. Daha büyük oluyor. Onlar bunun cinsinden mi?
Bu e, fidandan yet Hayır hayır bu fidandan yetiştirme değil. Bu direktmen kökünden söküp buraya diktik. Bir de zamansız dikildi bu.
Hmm,
Zamansız dikildiği için bu şekilde oldu. Yani seneye daha güzel verimli olacak.
anladım. Bunun da şimdi gri yaprak gibi olanları temizleyeceksiniz, öyle mi?
Aynen. Alacağız. Bu şekilde tamam.
Ha, bu nasıl büyüyecek böyle? Ee,
Kökten e, yeniden e, fidan verecek.
hmm, köklerinden fidan veriyor.
Aynen.
Anladım. Ne kadar büyüyecek bu?
Yeni genç fidanlar çıkacak. Şu şekilde falan olacak. Şu boya kadar gelecek.
Yani bir metre, bir buçuk metre falan olacak boyu.
Aynen. Aynen. Evet.
Şurada bir tanesini kestiniz galiba, aldınız.
Aynen. Şu ilk ilk çıkanı kestik buradan.
Anladım. Sonra bunların içindeki büyüklüğü ne kadar? Kaç santim? üç dört santim var mı? Yoktur belki de.
Vardır ya hemen hemen. Var.
Peki e, bunu nasıl yemeğini yapacaksınız? İçinde e, meyvesi az, şey sebzesi az, enginarı küçük.
Şimdi
Nasıl meyve yemek yapacaksınız?
şimdi şöyle, kimisi bunu yapraklarını tamamen soyuyor. İçinde sadece şöyle bir yuvarlak bir şekilde kalıyor. Onu yiyor.
Evet, biz onu yiyoruz, alıyoruz.
Kimisi de e, bunu işte buradan kesiyorsun ya, şu yukarıdan kesiyorlar bunu.
Evet.
Yapraklarının içerisine işte pirinç e, dolduruyor.
He, dolma yapılıyor.
O şekilde pişiyor. Yapraklarını böyle ayırıp ayırıp sanki midye yer gibi o şekilde.
Anladım, haşlama. Bazen yapıyorum ben de onu alıyorum, yapıyorum ama bizim pazarda aldığımız enginarları e, yapraklarını atıyorlar.
Aynen. Yani diğer dolmaları nasıl yapıyorsanız o şekilde pişiriyorsunuz.
En faydalı yeriymiş. Suyunu haşlayıp içiyoruz bazen, istiyoruz. Vermiyorlar, çöpe atıyorlar. Bazılarını da biriktiriyorlar bazı pazarcılar. E, onları geri dönüşüm ya da fabrikalarda satıyorlarmış.
Evet.
Geri işleniyormuş. Evet, enginarın sebzemizin ağacı bu şekilde. Bahçıvanımıza teşekkürler verdiği bilgiler için.
Rica ederim.